Merhaba arkadaşlar. Manyak bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass'i gördüğünüz gibi arkadaşlar biriktirdim. Arkadaşlar siz şimdi diyorsunuz ki 16 kutumun söz verdiğim gibi 15 like attık. 16 kutum diyeceksiniz ama arkadaşlar niye böyle yaptım dersen arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse yani bunda gördüğünüz bütün görevleri yapacağım ve ikinci bölümü olarak göndereceğim arkadaşlar. Bu hesabı sizler için açtım. Sizlere kutu açılımı için yapmayayım. Yapmak için açtım. Arkadaşlar siz çok beklemeden videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar bu tarzda kutu açılım devamını gelmesini sonra aşağıdan kanala abone olmayı, videoya like atmayı, yorum yazıp bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Hadi şimdi videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar şu an kanalımız 137 abone, 140 abone olunca göndereceğim kutu açılımını ikisini. Şimdi bekletmeden videomuza geçelim. Öncelikle ilk savaş kutumuza başlıyoruz. Bir şey çıkmıyor. Şöyle birazcık taktik yapacağım. Dön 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 dön. Şöyle yapacağım. Bir dakika yanlış yaptık. Şunu alalım. Hepsine baştan sona. Bir dakika ya. Şöyle hepsine baştan sona basacağım. Bir hedefim var. Efsanevi arkadaşlar. Son günlerde çok efsanevi veriyor. Ben de Amber'ı çok merak ediyorum. Onun için Amber istiyorum. Çık çık gir çık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hesabın El Primo'su bile yok.
Beaten by a botanist.
Birazcık bak yapalım. Arkadaşlar bak yapayım ki bir şey çıksın. Sprout da istemiyorum. Byron da istemiyorum. Efsanevi istiyorum. Fark etmiyor. Sen de olmasın da efsane olarak. Leon da olmayabilir. Çünkü Leon'um var benim. Ve büyük kutu bir şey çıkmadı yine. Şöyle bir savaş kutusu dedik. Yine bir şey çıkmadı. Ya bu hesap şanssız mı aga? Aga bu hesap şanssız mı aga? Artık bir şey ver be Supercell. Oha ne kadar şanssız bu hesap. O zaman Mega'dan bir altı yaz. Rosa geldi. Sadece tek karakter alabildik şu ana kadar. Allah Allah. Niye karakter vermiyor? Jet gibi açıyorum. Yine bir şey yok. Savaş kutusu. Ve Carl da geldi. İki karakter çıkardık bu videoda arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İki karakter çıktı. Bunları da yükseltelim. Arkadaşlar kasamıyordum. Nedeni de şu yani karakter level'ları düşük olunca kasamıyorsunuz.
Brawn and beauty. Time for trouble.
Şu oranımıza bir bakacağım. Bakalım. Bir dakika. Oranımız yüksek arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunun devamı için bu videoya öncelikle bir 5 like gelecek ve kanalımız 140 abone olacak. Hadi bu videodan bu kadar. Kanala abone olmayı, videoya like atıp yorum yazıp bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz, ben Doktor.